Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, ben Samet. Bugün Mount and Blade 2 Bannerlord'da nasıl hile yapabileceğinizi anlatacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ilk önce hileyi nasıl yapacağımızı anlatayım. Hileyi bir mod ile yapıyoruz. İlk önce benim aşağıda vermiş olduğum linkten buraya giriyorsunuz, Nexus mod ve üye oluyorsunuz ya da giriş yapıyorsunuz bir hesabınız varsa. Bunları yaptıktan sonra buradan manuel download diyoruz. Ve buradan slow download'a basıyoruz ve bu kendi otomatik indiriyor. Ben önceden de indirmiştim. Gördüğünüz gibi şimdi indirecek. Ve evet, klasörde göster deyip açıyoruz ve bunu klasöre çıkarıyoruz. Ve bunu açıp arkadaşlar şu klasörü kopyalıyoruz. Ve bunu kapatıyoruz. Oyunun kurulu olduğu yere giriyoruz arkadaşlar. Yerel diskte, Games, ya ben de D'de kurulu, artık sizde nerede kuruluysa Steam Apps, Common, Bannerlord, Modules klasörünü açıp içine atıyoruz arkadaşlar bunu. Bunu yaptıktan sonra belgeler klasörüne giriyoruz. Belgeler, Mount and Blade 2, Bannerlord, Configs ve Engine Configs'i açıyoruz. Buradan arkadaşlar şurada chat mod var. Bu sizde böyle olacaktır. Bu sizde böyle olacaktır. Bunu 1 yapıyorsunuz ve kaydediyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar Bannerlord'u açıyoruz. Şöyle. Ve buradan arkadaşlar play demeden önce buradan mods kısmına gelip bu sizde arkadaşlar böyle olacaktır. Bunu böyle yapıyorsunuz ve play diyorsunuz. Ve evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Şimdi oyuna girince CTRL ile konsol tuşuna basıyorsunuz. Bu konsol tuşu birin yanındaki tuştur. Yani birin sol tarafındaki tuş konsol tuşu oluyor. CTRL konsolu açtık ve buraya arkadaşlar Campaign yazıyoruz. Şu alttan çıkıyor, bunu enterliyoruz ve burada bütün hileler çıkıyor arkadaşlar. Ben altta bazı hilelerin anlamlarını vereceğim. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Mesela Campaign add dedik. Buradan para eklemek istiyoruz. Add alt tire gold yazıyoruz ve gold to hero. Bunu seçip mesela buraya 1 milyon yazalım. Gördüğünüz gibi şu altta paramız geldi ve eğer istersek moral de arttırabiliyoruz. Yeniden Campaign. Bir saniye, şöyle Campaign yazdık. Add yazıyoruz.
Şu altta çıkıyordu grup morali de. Evet, moral to party diyor. Bunu mesela 100 100 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi parti moralimiz 100 oldu. Ben aşağıda bunların anlamlarını vereceğim ve hile kodlarını da vereceğim. Siz oradan bakarak yapabilirsiniz. Bunu da şu çarpıya basarak, bunu kapatması biraz zor ama şöyle kapatabilirsiniz. Ve bu arada ışınlanma hilesi de aktif oluyor. CTRL tuşuna basıp buradan ışınlanabiliyorsunuz. Bugünlük de videomuz bu kadardı arkadaşlar. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.